Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktuk. Biraz ara vermiştik. Artık halı sahalara döndük. E, bugünkü rakibimiz en son videodaki rakip. beş maçtır yenemiyoruz. Bu sefer yenecek miyiz?
Genelde ben intikam maçlarına geliyorum.
Bu ama bu intikam da değil, bu başka bir şey.
Ya olsun.
beş maçtır galibiyet alamıyoruz.
Tamam, beş maçtır yenemiyoruz. İlki yapacağız, merak etmeyin.
Emrullah bugün dinlendirme kararı aldık.
Yok, ben kardeşimize güveniyoruz. Gençlere biraz yer açtık. Emrullah'ı biraz dinlendirdik.
İşte çağırdılar beni. Elimden geleni yapacağım.
Kerim'in kafasına kamera takmıyoruz. Aynı kalenin içine taktık. Kerim'i değerlendirin arkadaşlar. Sizce Emrullah'tan iyi mi? Bence iyi. <laughs> Daha oynamadık ama. Bugün arkadaşlar bir misafirimiz daha var. Avukatlarla bir maçımız vardı biliyorsunuz ki. Oradan avukat abiyi çağırdık, Yunus abi. Pas atmazsak dava atacağını söyledi. <laughs> Bu yüzden sürekli onu atacağız.
<laughs> O yüzden forvetli duruyorum.
Evet, evet abi düş- düşüncelerini alalım.
Hepsi bana.
Hiç yenemediğimiz bir rakibe karşı oynayacağız.
Abi bugün yeneceğimizi düşünüyorum. Bu kadar geç kalan sorumsuz bir takım herhalde. Yenip geçeriz.
Evet, evet.
Geç kaldılar maça.
Rakibin yaptığı bir saygısızlık ve <laughs> ve vatan haini. <laughs> Bünyamin karşı takıma transfer olmuş. Ne kadar aldın adam gibi söyle. Kaç paraya sattı? Yani bir Rüya Futbol takımını satmak kaç para?
Arkadaşlar söylediği hiçbir şeye inanmayın. Hiçbir maçı çağırmıyor artık beni. Ben de oynadığı rakiplere gidiyorum mecburen. Sırf ona rakip almak için baktım o çağırmıyor. Bu linç yemeye alıştığım için linç yemek istiyorum yani. Baktım o çağırmıyor, ben de rakipten alıp linç yiyeyim yani. Yapacak bir şey yok yani.
Takımımı kazandıracak mı bize?
Ben gelmiyorlar ki ama kazan saat buçuk oldu ama maça geç kaldık.
<laughs> Arkadaşlar bugün Apo takacak da Apo da <laughs> yolu Apo da oho manitasını çağırdı maça. Arkadaşlar maçın bu maçın bir teknik direktörü var. Selam söylemek istediğiniz birileri var mı?
Evet. dört yıllık eski ilişkim Nida'ya buradan selam göndermek istiyorum.
Ciddi misin? Koyarım bak buraya.
Koyabilirsin kanka.
Harbi mi?
Harbi.
Flörtlere şey olmasın, <laughs> sıkıntı.
<laughs> Yok, flörtümüz yok evelallah.
Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Bugün zorlu bir maç varmış herhalde.
Bugün yine hile açtın. Manitanı çağırmışsın.
Evet evet manitamı çağırdım bir de bak abi.
<laughs> Abi şu kramponları dur dur.
Kramponlara bak. Yani hazırız. İnşallah bugün güzel bir maç. Kaç maçtır yenemiyorduk bunları?
beş maç.
beş maçtır yenemeyiz. Bu altıncı maçta kazanacağız inşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah. Söz vermiyorum da.
Du dua ettik. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar maç şey sahaya zam gelmiş. Gerçekten kınıyoruz.
Ananı satayım.
dokuz yüz altı ilk önce altı yüz liraydı.
iki bin iki yüz lira mı olmuş?
altı yüzden dokuz yüz olmuş. üç yüz lira zam gelmişti. Şimdi dokuz yüzden iki bin iki yüz elli lira zam yapmışlar. Yani bu belediye sahası.
İmamoğlu adalet istiyor. <laughs>
Belediyenin amacı ne tam olarak? Buradan sormak istiyoruz. Gerçekten yaptıkları çok ayıp.
Tamam adamlar.
Hepimiz öğrenciyiz zaten, maçı da ödetmesini yapıyoruz. Şimdi kar, yenilen takım kişi başı üç yüz yirmi lira verecek.
Eyvah eyvah.
Vallahi billahi ben de o kadar.
<laughs>
Yenmemiz lazım yani.
Evet şimdi tamam.
Buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Bir ayarlama yapın.
Tamam Kerim, hadi kardeşim.
iki bin, iki bin yapın bari.
Kerim bak Recep dedi ki kaleden kaleye gol atarım ona dedi.
iki yüz elli lira ne alaka?
Bak duydum. Kürşat.
Oo. Tamam Kürşat. Bravo be sana. Ben de geldim. Kürşat. Bravo ters. Hızlı.
Bravo. Bravo, hile açtın. <laughs> Hile açan kardeşim.
Bravo sana be. Geldi. Zorlama. Bravo olsun. Hızlı. Yiğido. Umut Doğan. Bize bize bravo. Yiğido ben de varım bravo.
Oyun kur, oyun kur, sakin.
Haydi haydi iki bir haydi düşme, bravo size.
Vurma. Bravo, iyi bravo.
Avut bravo bravo.
Erdem bizde.
Umut abi kal. Çok iyisin. Çok iyi. Ananı sikip kamerayla pas verdim. Kürşat.
Hadi lan gel hadi.
Pardon. Pardon.
Zorlama çevirin, zorlama çevirin. Bizde kalsın, bizde kalsın. Bravo. Mert abi, solunda Mert abi, bizde kalsın. Çevir. Geldi, şey.
Yemi. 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 Ver, ver.
Bravo Kürşat, devam.
Abi kim çıkıyor? Kerim al. Bir daha, bir daha. Abi. Bravo Kürşat. Kürşat, Kürşat vurma, vurma. Bak geldim. Yiğit. Ananı. Bravo Yiğido. Aferin oğlum sana be. Çok iyisin. Kürşat. Aa!
Kanka topa da ol be.
Top orada.
Al kanka, sen hep bunu yapıyorsun.
Hep mi bunu yapıyor?
Hep her maç yapıyorsun.
İçeride mi? Yok kanka dışarıda be.
Abi şöyle ayağıma basmadım mı?
Bastın da ilk topa be.
Abi top buraya gidiyor da topa vursan gider zaten.
Topuk yapabilir.
Bravo. Yiğit, Yiğit, Yiğit düzelt. Şimdi. Devam, devam. Abi çık. Çık çık Umut abi çık. Çık. Bravo. Kürşat. Bize bizde. Bravo bravo. Kürşat, Kürşat. Aferin be oğlum sana ya. Yiğit mi? Çok iyisin lan, buraya gel. Bravo sana. Bravo abi, çok iyi. Tamam tamam tamam, devam devam, önde dur, önde dur. Yiğit Yiğit. Annene. Pardon Umut abi. Bravo Yiğit. Ah be. Kürşat. Yiğit ben de gel. Geldi.
Sen de, sen de. Kürşat. Çok iyisin. Bravo Yiğit. Gel, gel. Vur, bravo sana be oğlum. Çok iyiydi. Şimdi, şimdi ya. Bravo sana be. Emre çok iyisin. Gel, gel. Gel be. Bir daha var bak, yap yap yap. Yap yap. Yapma yapma. Gel. Soğutma, gel gel. Gel. Umut. Umut. Kerim bravo. Gel gel gel. Gel Yiğit. Kale boş. Geldi. Bir daha varım yoksa. Kürşo. Çok iyisin. Yo yo değil. Bravo Yiğit. Gol mü?
Gol gol tabii.
Çok iyisin Yiğit. Gol. İndir. Bravo lan sana. Bravo, devam devam devam.
Geldi.
Sal sal. Bak bak.
Lan atsana. Korner. Ha. Abi. Şimdi. Pardon abi. Ananı sikeyim. <laughs> Abi hadi cıvıdık ha. Sen gel zorun. Gel Emre. Bravo lan Kerim.
Çıkar lan. Yazdım.
Kerim. Bravo. Aman kameraya bak. Kale.
Kim var?
Abi hadi be. Hadi. Haklı. Yiğido. At sen. Ananı sikeyim.
Sen ayrı gol attık ha. Ama senin biraz daha
Seninki gol oldu mu? Ben dedim olmadı.
Seninki topu görmemişsin de normal yani. Çok hızlı oldu ya.
Umut bugün varlık gösteremedi çünkü iki gündür.
Arkadaşlar ben maça gelmeyi unuttum.
Ama artık.
Vallahi maça gelmeyi unuttum. Allah
Arkadaşlar ben şahidim, iki gündür uyumadı arkadaşlar.
İki gündür iki saat uyuyorum. Siz bilmiyorsunuz belki ama <laughs> yirmi dört saattir.
Fakir YouTuber.
Vallahi çok kötüydüm ya. Ben kendi adıma özür dilerim. Ayağınıza sağlık kanka. Kendi adıma özür dilerim ama takımım adıma altımı çekmiyorum.
Yiğido benim golü buldum gel.
Maçı taşı.
Arkadaşlar beş maçtır yenemiyorduk. Yendik.
Jübileyi güzel yaptınız kanka.
Karşı takımı <laughs> karşı takımı tebrik ediyorum. Kendi takımımı da tebrik ediyorum. Ben maça gelmeyi unuttum, kusura bakmayın. Bazen oluyor böyle şeyler. Çünkü iki günde iki saat falan uyudum. Çok uykusuzum. Nedenini sormayın. Ee, video like atmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. O şekilde. Bu arada Yiğit bizden de yine kazandık. <laughs> Direkt dövmeyi göstersene. Oğlum sen niye utanmıyorsun lan? Böyle koysan koyamayayım.
Oğlum ben de yok oğlum, koy oğlum, manyak mısın, ne utanacağım.
Koymayayım mı? Valla.
Nida görür. Bak hala dövme burada silmedim. <laughs> Ya Nida sen geleceksin ya da sile.
Selam söyle.
Nida isminde birini bulmam lazım. <laughs> Arkadaşlar kanala like atıp ab- abone olmayı unutmayın. Kanka yanlış yukarı tıkladım, görüntü gitti galiba.
Bir şey olmaz, o iyi çekiyor çekiyor.
Çekiyor mu?